Merhaba mucize insan. Şimdi sana 5 soru soracağım. Bu 5 soru çok sıkışmış olduğum bir gece benim hayatımı değiştirdi. Hayatımın dönüm noktası olan bir geceydi o gece. Bu 5 soruyu kendime sordum ve hayatım dönüştü. Şimdi seninle aşama aşama bu 5 soruyu paylaşıyorum. Şimdi içinden çıkamadığın bir problemini düşünmeni istiyorum. Seni zorlayan, içinden çıkamadığın, aşamadığın bir problemini. Ve bu problem üstüne haydi bakalım bu 5 soruyu çalışalım. İlk soru geliyor. Doğru bildiğin yanlış, yanlış bildiğin her şey doğruysa. Yani burada bakış açını değiştirmeni istiyorum. Yani bu yaşadığın olaya, duruma farklı bir açıdan bakabilmeni istiyorum. Bunun için de minik bir çalışmayla da bunu sağlayayım. Titreşimlerle dönüşüm metodu ile olaya farklı bir açıdan bakmanı sağlayalım. Evet, izin verdiğin takdirde enerji çalışacak alanında. İkinci soru ise, peki korkuların ve yargıların yüzünden nefes kesen anları ıskalıyorsan? Bu çok önemli bir soru çünkü çoğu zaman ya geçmişteyiz ya gelecekte, anda kalamıyoruz. Ya korkularımız aktif ya da kaygılarımız. Çoğu zaman yargılarımız da aktif ve biz anda kalamayarak geçmişteyiz ve gelecekteyiz. Ama bu arada birçok fırsatı ve nefes kesen anları da ıskalıyoruz. Birçok fırsatı da ıskalıyoruz. O imkanları göremiyoruz bize açılan. Üçüncü soru. Peki mucizeyi hep dışarıda ararken mucizenin ta kendisi sensen ve anda yaptığın seçimler ile kaderini baştan yazıyorsan. Evet, çok doğru duydun. Anda yaptığın seçimlerle kaderini yazıyorsun. Şu anda yaşadığın her neyse yıllar önce yaptığın bir seçimin sonucu, verdiğin bir kararın sonucu. Bunu bilinçli olarak yapmadın. Hayatının %95'ini yöneten bilinçaltı düzeyde yaptın bu seçimi. Çünkü çoğu zaman bilinçaltı dediğimiz o devasa güç otomatik pilotta.
Otomatik pilotta olduğu için de hep birbirinin aynı olayları yaratıyor. Çünkü biz çoğu zaman farkında olmayarak aynı düşünce, duygu ve davranıştayız. Dolayısıyla hep birbirinin benzeri olayları yaşıyoruz. Peki, dördüncü soru. İstediğin her şey bir farkındalık kadar sana yakınsa. Evet, bu farkındalık kısmı aslında biraz önce bahsettiğim kısım. Aynı düşünerek, aynı hissederek, aynı davranarak aynı sonuçları elde ediyoruz. İşte bu farkındalık. Bunu farkında olmak o dönüm noktan. Bu olayda farklı düşünseydin, o hani seni çok sıkıştıran bir olay, içinden çıkamadığın bir durum düşünmeni istedim ya. Bu olayda farklı düşünseydin, farklı hissetseydin ve farklı davransaydın sonuç nasıl olurdu? Biraz bunun üstüne düşünmeni istiyorum. Ve son olarak en çarpıcı olanı seninle paylaşacağım. Olmaz dediğin her şey oluyorsa ve sen buna inanmadığın için hayatında yoksa. Çok çarpıcı değil mi? Evet, olmaz dediğin her şey istisnasız oluyor. Fakat sen olmayacağına inandığın için şu an hayatında yok. Ne zamanki olacağına inanırsın ama bunu düşünce ve duygu seviyesinde inanman çok çok kıymetli. Yani sadece düşünerek hani inanıyorum demekle olmuyor, onu hissedebilmek de çok çok kıymetli. Ne zaman inanırsın, işte o zaman o çok istediğin her şey, hedeflerin, hayallerin hayatında gerçek olur. Umarım katkı olmuştur. Şifası bol olsun. Eğer uygulamayı yaparsan lütfen yorumlarda benimle paylaş. Görüşmek üzere diyorum.